Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizlere tarihin unutulmaz kahramanlarından biri olan Spartacus'un destansı hikayesini anlatacağım. Roma'nın gölgesinde doğan bir kölenin nasıl özgürlük savaşçısına dönüştüğüne tanık olun. Bölüm 1. Zorlu başlangıçlar. 109 yılında Trakya'da köle olarak dünyaya geldi. Genç yaşta Roma tarafından esir alınıp gladyatör okuluna gönderildi. Ancak sadece hayatta kalmak için değil, aynı zamanda özgürlüğü için savaşmak için bir karar aldı. Bölüm 2. Ayaklanma ve özgürlük ateşi. Diğer kölelerle birlikte gladyatör okulundan kaçarak bir köle ayaklanmasını başlattı. Roma'ya karşı verdiği mücadele, özgürlük ateşini yakarak binlerce kalbi alevlendirdi. Sadece özgürlüğü için değil, tüm kölelerin özgürlüğü için savaşıyordu. Bölüm 3. Önderlik ve direniş. Da karizması, stratejik zekası ve önderlik yetenekleriyle öne çıktı. Roma ordularına karşı bir dizi etkileyici zafer kazandı ve köle isyanını bir özgürlük mücadelesine dönüştürdü. Onun liderliği altında farklı köle grupları bir gelerek güçlü bir direniş oluşturdu. Bölüm 4. Büyük Savaş ve Son. Spartacus'un önderliğindeki direniş Roma İmparatorluğu için ciddi bir tehdit haline geldi. Ancak Büyük Savaş geldi ve özgürlük için verdiği savaşta ölümsüzleşti. Ölümü onun ne kadar büyük bir fedakarlık yaptığını ve özgürlüğe olan inancını simgeliyordu. Spartacus'un hikayesi, insan iradesinin ve özgürlük arayışının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Onun mücadelesi sadece kendi özgürlüğü için değil, tüm insanlığın özgürlüğü için verilen bir savaştı. Spartacus'un mirası günümüze kadar uzanan bir ilham kaynağı olmuştur. Onun özgürlük ateşi hala kalplerimizde yanmaya devam ediyor. Unutulmaz kahraman Spartacus'u anmak, insan haklarına ve özgürlüğe olan inancımızı güçlendirmeye devam ediyor.